Büyük yarışma günü gelmişti. Tavşan, Tali ve Tilki ve Kanguruyla ormanda koşu yarışmalarına, yarışına katılacaktı. Bu yarışmayı kazanmak Tali için çok önemliydi. Çünkü pilot olmak istiyordu. Orman kurulu birinci olan yarışmacıyı pilot okuluna gönderecekti.
Evet. Atakan, Tali ne olmak istiyormuş?
Kanguru.
Hayır, Tali ne olmak istiyormuş?
Pilot.
Evet, aferin sana. Pilot olmak için ne yapıyormuş peki? Evet, pilot olmak için ne yapıyor? Çok çalışıyormuş.
Çok çalışıyordu.
Evet, aferin.